Şimdi aslında bizim bugün MHP'yi konuşmamız gerekiyordu.
Neden?
Önümüzdeki seçimin HDP kadar belirleyici olan partisi MHP'dir.
Tabii.
Türkiye'de son 3-4 seçimin de her seçime girerken aslında benzer bir senaryoda giriyoruz. HDP seçime 2-3 ay kala 20 puan bandında oluyor. Beklenti de orada oluyor ama seçim satına girilince büyük bir düşüş sağlanıyor. Ben biraz önce CHP için önerdiğim yol haritası, yani Türkiye'nin temel yapısal sorunlarına, ki bu ekonomik sorunlardır, sofrayı ilgilendiren sorunlardır. Bu sorunlara nasıl yanıt vereceksiniz? Bunun içinde eğitim var, bunun içerisinde kalkınma hamlesi var vesaire. İki, bunu kiminle yapacaksınız? Bakın biraz önce beyefendinin söylediği lider partisi ve lider partisi vardır dedi. İhsan Bey'e katılıyorum. MHP lider partisi değildir. Yani MHP'nin başına İhsan Bey'in CHP için dedikleri MHP için daha çok geçerlidir. MHP'nin başında kimin olduğundan bağımsız olarak oy veriyor.
Vallahi şuna itiraz ettiğinizden beri bu konuşma benim için zahit hale geldi yani.
Bir dakika, bir dakika. Olabilir. Size itiraz edince <laughs> zahit olması ilginç.
Yo, lider konusunda Bahçeli'nin dediğinin dışında MHP'de bir şey olabilir mi ya?
Hayır.
Siyasi partiler yasası var Türkiye'de.
Şimdi bakın, Türkiye'de şu veriler, bütün 3 tane araştırma şirketi var burada. Hepsi şu soruyu sorar. Hangi lideri destekliyorsunuz, hangi partiye oy verdiniz? MHP için üçünde de sonuçları söyleyeyim ben. Sizinki için de geçerli. MHP'nin aldığı oy lider oyundan daha yüksek değil mi sizde? Size soruyorum.
Ben onun liderlikle ilgili başka bir şey söyledim.
Hayır, yani dolayısıyla MHP'nin lideri MHP'nin altında bir beklentiyle oy alıyor.
Siz onu dinlememişsiniz.
Bu yıllardır yapılan bütün araştırmalarda çıkan sonuçtur.
Fark etmez dediği oluyor dedim ben, dediği.
Fakat şurada sorun şu.
Ben başka bir şey söyledim, anlamamışım.
MHP'de genç bir kadro. Mesela Sinan Oğan diye bir vekil var mesela. Televizyonlara çok çıkıyor, izledim.
Bizim de sürekli konuklarımızdan.
Evet, Sinan Oğan gibi 10 kişiyi çıkartsın MHP, önümüzdeki seçimde 20 puanı da geçer. Bu kadar net.
İşte
Sinan Oğan gibi 10 kişi.
10 kişi. Peki nereden alacak bu 20 puanı?
çıkartmıyor diyorum ben de, anlatamıyorum. Neyse böyle.
Bir dakika, bir dakika.
Güzel.
Nereden alacak bu 20 puanı? AK Parti'den alacak. Çünkü özellikle İç Anadolu bölgesinde ama bütün Türkiye'de AK Parti seçmeninin ikinci partisi Güneydoğu hariç MHP'dir. Dolayısıyla MHP %50 oyunu arttırabilecek bir potansiyelde bir partidir. Hatta benim daha önceki bir araştırmada, daha önceki programda demiştim.
Aynı zamanda CHP seçmeninin de
Şirket mantığıyla bakarsanız Türkiye'nin en başarılı partisi nedir biliyor musunuz? CHP'dir. CHP alabileceği 35 puanın %85'ini alıyor. En başarısız partisi MHP'dir. MHP alabileceği 65 puanın sadece %20'sini alıyor. Dolayısıyla bir de bu mantıkla baktığımız zaman ben MHP'nin de CHP'nin de önümüzdeki 45-50 günlük süreçte eğer isterlerse çok rahatlıkla 20'ye 35 puan aşacaklarını düşünüyorum ama bir noktanın da altını çizmek istiyorum.
Peki.
İki çok hızlı.
Çok kısa ama tamamıyla bitti çünkü ama size New York'tan gelmiş olduğunuzdan dolayı <laughs> rejiden, yönetmenimizden rica ediyorum, editörümüzden bir iki dakika buyurunuz.
Çok uzaktan geldim bu program için. Teşekkür ederim. Evet, iki şey. Bence HDP'nin yoğunlaşması gereken çok basit bir denklemi var. HDP çok başarılı olduğu 16 ilde katılım, Türkiye'ye katılım oranının 6 puan altında. Tekrar ediyorum. HDP'nin zaten başarılı olduğu 16 ilde seçime katılım oranı Türkiye'deki seçime katılım oranının 6 puan altında. HDP'nin yapması gereken bu 16 ilde katılımı Türkiye oranının üstünde de çıkartabilirse, ki bunu Amerika'daki Obama seçiminden biliyoruz. Azınlıklar bir iddiası olduğu zaman çok rahatlıkla katılımı arttırabiliyor. Seçim yaz başında yapılıyor. Dolayısıyla göç henüz başlamamış oluyor çoğu insan için. Dolayısıyla HDP'nin alacağı oy orada. Yoksa İhsan Bey'e katılıyorum. %5'lik, yüzde yarımlık şey değil.
Peki.
Bir nokta daha var. Orada da Sayın Bayrakçı'ya katılıyorum. Önümüzdeki seçimin aslında temel belirleyeni AK Parti 45 puanın altına düşecek mi düşmeyecek mi? Şu an önümüzdeki bütün anketlerde biri hariç AK Parti 45'in altında. Dolayısıyla bu programda aslında hiç tanışılmayan ve belki de yarın manşet olması gereken soru şu. AK Parti 44 hatta 43 puana girdiği zaman, düştüğü zaman, HDP 10 puanı geçtiği zaman AK Parti'nin tek parti iktidarı bitmiş oluyor. Bütün simülasyonlarda bu sonuç aynı. İhsan Bey'in simülasyonunu kullanın, oradan da aynı sonuç çıkar. AK Parti 44,5 puanla bile, bir hesaba göre söylüyorum bunu, 44,5 puanla bile 276'yı tutturamayabilir.
Bizdeki 40, 44 değil yalnız, 47 bu.
Dolayısıyla koalisyon dönemi başlar diyorsunuz.
Evet, evet.
47.7.
Tek başına dönem biter.
Peki. Tek başına. Peki bunu da diğer programda tartışalım. Sığamadık süreye.
Ben yokken tartışın. <laughs>
Yo, sizi de hiç teknolojiden bahsediyorsunuz.
Ha, doğru.
<laughs> Teknolojiyi kullanırız. Sizi daha önce de yaptık zaten aslında.
Doğru, doğru. New York'tan katıl.
Hiç problem olmaz. Selim Sayek Böke ve Sinan Oğan <laughs> MHP ve CHP için iki kilit isim çıktı.
Beni de çağırın o programa, gelmek isterim.
Evet tabii ki.
Tehlikeye soktunuz insanları. Şimdi onlar tehlikeli hale geldiler.
Ama Selim Sayek Böke'yi zaten getiren evet. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisi.
Biraz
Sinan
Sinan Oğan da
daha
Oğan'ı da getiren Devlet Bahçeli.
partinin sözcüsü yani.
Evet, Sinan Bey de gel.
sivrilirse, bakarız ne olur.
Peki, aynı fikirde değil konuklarım ama olabilir. Daha iyi. Zaten farklı fikirler olsun. Buradan bir sonuç çıkaralım diye uğraştık. Çok teşekkür ederim seyrettiğiniz için. Konuklarıma ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sizlerle hep birlikte olabiliyoruz ama Selçuk Şirin New York'ta kısa bir Türkiye ziyareti sırasında onu programa davet ettik. Katıldı, kırmadı bizi. Çok teşekkür ediyorum. Sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. NDR'ın araştırmasından size bazı maddeler verdim. Bunu herhalde web sitenizden takip edebilir seyircilerimiz. Sizlerin araştırmaları da önümüzdeki dönemde yine bu programda tartışılacaktır. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. İyi akşamlar efendim.